Kızlara çok güzel iki tane şekerim var. Götüreyim de yesinler bakalım hangisini isteyecekler. Kızlar ne yapıyorsunuz?
Zıplıyor.
Zıplıyor musunuz? Ben de size iki tane çok güzel şeker getirmiştim.
Şeker. Bu neyle?
Bakın biri havalı, biri de böyle mutlu. Hangisini istersiniz? Havalı mı? Aa, bir dakika, ikiniz de havalıyı mı istiyorsunuz? Ama bende bir tane daha var. Biriniz bunu alsanız.
Ben istiyorum.
Aa, şimdi öbürü de ikisini istiyor. Anlaştınız mı?
Evet.
Tamam. Hira o zaman. Al bakalım ne almış Hira? Havalı Hira almış. Çok havalı ya Hira. O yüzden havalıyı almış. Sen?
Mutlu.
Evet, çok mutlu olacaksın.
Anneciğim misin?
Hadi bakalım yiyin şekerlerinizi. Bakalım bunlar gibi olacak mısınız? Tamam açalım.
Böyle yapıyor bakın arkadaşlar.
Kızlar açtım şekerlerinizi. Alayım bakalım. Kızlar? Kızım siz şeker yiyince bir şey oldu size. Hira sen gözlüklü oldun. <laughs> Havalı bir gözlük oldu Hira'da şekeri yiyince. Sende de rengarenk saç oldu Hüma. Hadi bana da verin ya hadi.
Hayır.
Ama lütfen ben de öyle saç istiyorum, öyle gözlük istiyorum. Aa, hadi hadi bana verin verin ver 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 ver. Aa, kaçıyorlar ya, bana vermediler şeker ya. Üf.